Projemizin amacı NANOSİS platformu altında yürütülen on beş tane araştırma projesinin çıktılarının toplumla buluşmasını sağlamak. Bununla birlikte toplumun farklı kesimlerinin nanoteknoloji başta olmak üzere yürütülen bu araştırma projelerinin bilinmesi, bu konuda nanoteknoloji içeren ürünlerin neler olabileceğinin farkına varılması ve endüstri yani sanayinin de bu alanda yeni teknolojilere ulaşması bizim projemizin en önemli hedefler arasında yer alıyor. Bununla birlikte yürütülen bu projelerin proje tamamlandıktan sonra ne kadar etki yarattığı, ne kadar ekonomik istihdam yarattığı ve ne kadar ekonomik büyüklük ortaya koyduğu bizim projemizin e, hedefler arasında yer alıyor. Proje sonucunda beklediğimiz en önemli çıktı toplumun farklı kesimlerinin nanoteknoloji başta olmak üzere NANOSİS platformu altında yürütülen bu projelerin içeriği konusunda bir farkındalığın artırmasını hedefliyoruz. İkinci olarak projede, projenin çıktılarının endüstride bir ürün, ara ya da nihai ürün olarak üretilmesi, yüksek katma değerli bir ürün olarak da ekonomimizde yer alması bizim projemizin en önemli çıktılarını oluşturacak. Tabii diğer bir çıktımızda burada üretilen, farklı bilim insanları tarafından üretilen bilimsel çıktıların bilim alanında yer alması, yer edinmesi projemizin en önemli çıktılar arasında yerini alacaktır. Projemizin topluma katkısı farklı alanlarda ortaya çıkacak. Birincisi farkındalık artırılması. Nanoteknoloji alanında toplumun farklı kesimlerini bilinçlendirmek istiyoruz. Gençler, toplumun farklı katmanlarındaki bireyler nanoteknoloji ve nanoteknoloji içeren ürünler konusunda bir bilgi sahibi olmasını hedefliyoruz. İkincisi, sanayi tarafından daha yüksek katma değerli ürünlere yatırım yapılması, bilimsel temelli araştırma sonuçlarının ticarileşmesi ve ekonomide yer edinmesi bizim en önemli çıktılarımızın arasında yer alacaktır. Tabii ki diğer bir çıktımızda kamu kaynaklarıyla desteklenen bu araştırma projelerinin ekonomide daha farklı bir etki yaratması, istihdam yaratması, ihracat potansiyeli oluşturması, bunlar bizim proje kapsamında beklediğimiz en önemli somut çıktılar olacaktır diye bekliyoruz.